Başaracağız. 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 Başaracağız.
Ben bir çift mavi gözün peşinden, ışığından gidiyorum. Ki Azerbaycan'a yardım etti. Ben Cumhurbaşkanı olsaydım daha fazla yardım ederdim. C H P milletvekili çıktı. Maalesef Azerbaycan'a yardım ettik dedi. Böylesine hayır veren C H P'de görev almayacağım ya. Almayacağım. İsterse beş yüz yılım geçsin. Ansızın gelebiliriz demez büyük devlet. Bir gece ansızın gelir.
Biz mücadeleyi, vatanseverliği, çalışkanlığı, asla pes etmemeyi, umudu ve hasreti senden öğrendik. Gözün arkada kalmasın atam. Sen ilelebet bizimlesin, biz ilelebet seninle.
Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Evvel yükseklerden uçtum, düze indi şimdi gönlüm.